Çocuk aniden bir meleğin bir oyuncunun omuzlarına masaj yaptığını gördü. Bu manzara onu şoke etti. Koşarak koçu çağırdı ve o oyuncunun bir melek tarafından korunduğunu, sadece onu oyuna sokmalarını ve kazanacaklarını söyledi. Ama koç meleği göremiyordu ve o yedek oyuncu en kötü vurucuydu. Maçı nasıl kazanabilirlerdi ki? Düşünüp taşındıktan sonra koç çocuğa güvenmeye karar verdi. Ancak en kötü oyuncuyu oyuna sokmak diğer oyuncuları çok mutsuz etti. Kalabalık bile yuhalamaya başladı. Açıkçası kimse ona inanmıyordu. İlk top atıldı. Hazır değildi. İkinci top hızla geldi. Kaçırdı. Bu performans herkesi umutsuzluğa düşürdü. Ama üçüncü top gelmek üzereyken bir mucize oldu. Melek uçup topu yakaladı. Sonra top yavaşça havada süzüldü. Yedek oyuncu sopayı salladı ve topa vurdu. Oyuncunun koşmasını sağlamak için Melek topu rakiplerle alay ederek oyaladı. Meleğin yardımıyla yedek oyuncu gerçekten de sayı yaptı. Tüm stadyum tezahürat yapmaya başladı. Zayıf takımın morali yükseldi. Daha sonra koç çocuğu buldu ve onu yardımcı antrenör yaptı. Çocuk beyzbolu çok seviyordu ve kabul etti. Bu sefer Melek başka bir oyuncunun arkasında belirdi. Çocuk koça onu oyuna almasını söyledi ancak o oyuncunun kolu kötü bir şekilde sakatlanmıştı. Yine de çocuk Meleğin yardım edeceğine inanıyordu. Onun bu inancını gören koç ona bir kez daha güvendi ve tıpkı daha önce olduğu gibi adam birkaç atışta başarısız oldu ama sonra Melek yardım etti. Kalabalık ayağa kalkıp tezahürat yaptı. Koç bile şaşkına dönmüştü. Adam güvenini yeniden kazandı. Takım tekrar kazandı. Meleğin yardımıyla daha cesur ve daha güçlü hale geldiler. Her rakibi yendiler ve kısa süre içinde en çok izlenen takım oldular. Ancak sonra çocuğun babası vefat etti. Kalbi paramparçaydı. Meleklere inanmayı bıraktı. Takımın bir maçı vardı. Çocuk ilgilenemeyecek kadar üzgündü. Koç Meleğin gelmeyebileceğinden korkuyordu. Çok geçmeden maç günü geldi. Çocuk artık Meleği göremiyordu. Takım hızla geriye düştü. Neyse ki oyuncular hala güvenlerini koruyordu. Bu durum çocuğu çok cesaretlendirdi. Çok geçmeden maç sayısına gelindi. Baskı atıcının baştan aşağı terlemesine neden oldu. Koç hemen yanına gelerek onu teselli etti. Çocuk onu neşelendirmek için kollarını salladı. Diğer oyuncular da bunu gördü ve ayağa kalkarak sallanmaya başladılar. Seyirciler de onu cesaretlendirmek için ayağa kalktı. Herkesin kendisini neşelendirdiğini gören adam sonunda güvenini yeniden kazandı. Son atışı tüm gücüyle attı. Yakalayıcı topu mükemmel bir şekilde yakaladı. Oyun sona erdi. Zayıf takım final zaferini kazandı. Onların kazanmasına gerçekten melek mi yardım etti yoksa kendi başlarına da kazanabilirler miydi?